5, 4, 3, 2, 1. Öncelikle senden istediğim düz durma. Bu şekilde ya da bu şekilde değil. Tamamen düz. Ellerini iki yana aç. Bütün odağın bu kaslarında olsun. Çünkü sadece buraları çalıştıracağız. Hazırsan nefesini verirken elini olabildiğince yere değdir ve kal. İleriye ya da geriye bükülme. Düz duruşunu koru.
To tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need a
Harikasın. Şuraların biraz acıdığını hissetmiş olman gerekiyor. Şimdi aynı şeyi bu tarafa yapıp bu taraf kasımızı da ısıtacağız. Nefesini yine verirken uza iyice.
don't need a no man. Back and I'm better. You had to go back where you came from, now you're bitter. Out of sight, out of mind for real. Yeah, I wouldn't wanna be you for real. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done, done, done. I'm outta here, I'm
Süpersin. İki tarafta yeterince acıdı ve güzelce ısındı. Şimdi tekrar ellerimiz iki yanda sağ ve sola mekikler yapacağız. Ama yine senden istediğim duruşunu hiç bozmadan aynen koruma. Hazırsan nefesini al serbestten, verirken sık kendini. Sık güzelce. Süpersin. Sık kendini iyice. Acısın buralar. Çok normal acıması. Bırakma.
Yeah. Don't need a no man.
Süpersin. Şimdi ellerim burada. Hiç bozma. Eğileceğiz ve yana bükeceğiz. Burayı tamamen sıkıştıracağız. Hazırsın. Eğil, yana bük, topla ve düzel.
I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need a no man.
Hareketi bitirelim. Süpersin. Şimdi yerdeki hareketimiz kaldı hızlıca. Onları da yapacağız. Burada senden yapmanı istediğim doğru açı bu. Bu şekilde kollarını açık tutman. Kapalı değil, çok açık değil. Şu hizada kollarını açık tut. Kalktın. Ne çok aşağıda ne çok yukarıda. Değdir ve düzelt.
I'm in phase. I just bought a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity keeps elevating me. The zero gravity. They got is a quick change, so we like I'm in phase. I just bought a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity.
Süpersin. Bunu en sevdiğim hareketi yapacağız. <laughs> Yorulanlar için de biraz basit olacak. Kare şeklinde duruyorsun. Burayı sıkıştıracağız. Kalçamızı da bu şekilde böyle iterek. Hazırsan nefes verirken it kalçanı, sonra diğer yana. Çok basit.
I ain't coming down, so no, I ain't ever coming down. Rise up from the ashes, wings on my back, stay lit like a matchstick. We ain't coming back, I swear. Just let go and see what happens, gotta let go to see the magic happen. They got us a quick change, so we like 'em in phase. I just bought a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity.
Süper gidiyorsun. Bırakma. Harikasın. Bir tane de bonus hareket yapalım. Burada yorulanlar burayı bırakabilir. Son iyice yerleştirelim hareketi istiyorum. Ellerini kare şeklinde getir. Burası böyle düz. Hazırsan sanki böyle kürek çekiyormuşsun gibi. Bunu yapamıyorsan da salınabilirsin. Olabildiğince yavaş, hızlı hızlı yapıp acele etmene gerek yok.
I can't see the ground, so I ain't coming down. So no, I ain't ever coming down.
Bitti. Bitti. Başka bir egzersiz videosunda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.
If you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here.